Lazım da kardeşim, nereye gitti o arkadaş bilmiyorum. Nereye gitti harbiden? Şurada boşluk var, oraya mı gitti acaba? Olabilir. Şu tünele gitmiş olabilir arkadaşlar. Bu tünele girersek belki adam buluruz. Adam orada, evet. Uy, HS aldım arkadaşlar.
We have lost objective Charlie.
Adamı öldürdük. Ölmesi lazım. 35 vurdum yani. O ölmedi arkadaş. Feci oynadım. Bayağı iyi oynadık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bayağı da sardı. Şimdi devam edeceğiz kardeşlerim. Hadi bakalım. Vurdum.
We have lost Duff.
Ölmedi. At bombayı. Nerede o arkadaş? Göstermesi lazım. Bir kill de almak için. Ölmemek için.